Şey
Huylu saldım Yemen'e.
Ananı avradını Antiha.
Bu gavur gelmez oldu imana.
Fazla bağırma.
Kör olası da bugün çıkmaz meydanda yaman efendim aman. Kötü mert oldum ert oldum ert
Dayı.
ya. Kör olası da bugün çıkmaz meydanda yaman efendim. Kötü mert oldum ert oldum ert boy.
Antiha.
Seferim var Gürcistan'a.
Şu kapıyı kapat amına koyayım sana.
Beni bile giden gelsin. Ermesin kötüler meydanda yaman efendim. Aslı kurt oğlu kurt gerek oy ya.
Tagin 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 tagin. Ne oldu, mazot mu bitti?
Çek bir yudum.